Bugün konumuz yine yeni yeniden otomotiv haberleri, Otoshops'un katkılarıyla hazırladığımız pazar sohbetlerinden bir yenisi daha karşınızdayız ve bilgisayarın öbür ucunda Halit Bolkan <laughs> İstanbul'da. Halit abi nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yarın görüşeceğiz zaten.
A, e- e- evet de artık İstanbul'a dön ya.
Yarın şey yaparız. He.
Yalın böyle olmuyor. Böyle garip hissediyorum kendimi.
Döneceğim, döneceğim, döneceğim. <laughs> Bence böyle güzel ya. Hafif bir mesafe iyidir insanların arasında. <laughs> Benim hoşuma gidiyor.
O, buna bu, oğlum buna hafif mesafe denmiyor, kusura bakma yani.
<laughs> Olur birazcık, birazcık yani sonuçta.
Hani üç bin üç bin kilometre kadar bir küçük bir aralık var aramızda yani.
<laughs> Teknoloji çağındayız ya.
<laughs> Olmaz böyle.
Küçük, küçük, küçük. Ama yani bak şimdi sen yarın bineceksin mesela kaç? İki buçuk saatte buradasın.
Yani inşallah. Evet.
Yani.
Evet.
<laughs> Rahat. <laughs> Neyse, e, konumuza geri dönecek olursak, e, tahmin etmişsinizdir herhalde ayın başındayız.
Tabii.
Başında sayılırız ya da satış rakamları ortaya çıktı. E, çok hızlı bir şekilde hemen Halit abi birkaç tane veriyi size aktarsın.
Tabii.
Sürprizlere devam ediyoruz herhalde değil mi? Yani yok, geçen senekinden hala çok da farklılaşmadı gibi pazar.
Yok yani e, şöyle hemen söyleyeyim o zaman, Ocak Eylül rakamlarıyla başlayalım bu sefer istersen.
Hı hı.
E, çünkü e, iki bin yirmi üç yılının ilk dokuz ayıyla iki bin yirmi dört yılının ilk dokuz ayı neredeyse aynı. sekiz yüz kırk dokuz bin sekiz yüz doksan iki adet otomobil artı hafif ticaret satıldı ilk dokuz ayda. Bu da geçen yıla göre çok çok küçük. yüzde birin altında binde dokuzluk düşüşü gösteriyor. Aslına bakarsan aynı demek bu bir, bir nevi.
Aynı, aynı desek de olur, evet.
Ee, binek otomobil tarafında yüzde bir nokta üçlük bir artış var. İlk dokuz ayda altı yüz yetmiş beş bin iki yüz yetmiş üç adet olmuş. Hafif ticaride hep söylüyoruz ya, düşüş var. Evet, ilk dokuz ayda bir önceki yılın dokuz ayına göre yüzde sekiz nokta dörtlük bir gerileme var. yüz yetmiş dört bin altı yüz on dokuz adetle. Ee, yani geçen yılla aşağı yukarı aynı şekilde gidiyor pazar. Hani bir milyonu bulur bulmaz hikayeleri vardı biliyorsun. Konuşuldu, özellikle ilk üç dört ayda bu çok konuşuldu. Ee, görünen o ki bir milyonu bir miktarda geçecek. Ee, yani.
Evet, biraz üç ay kaldı sonuçta yılın tamamlanmasına artık. Ee, Ekim, Kasım, Aralık.
E, tabii.
Ekim, Kasım, Aralık yeni modeller açısından biraz cömert olacak. Bol bol yeni model gelecek aslında.
Evet.
Ee, bunun yanında tabii vergi, yıl sonu vergi şeyleri var. Ne denir? Vergiden kaçınma durumları vesaireler. Herhalde demek ki bir milyonu <laughs> geçecek demek yani.
Ya şu var bir de, hani yıl sonuna doğru e, artık hani stok boşaltmaya çalışacak markalar da olacak. Onlar e, filo kiralama şirketlerine de araç verecekler vesaire, birçok şey çıkacak.
E tabii, tabii, tabii.
Yani ortalama ayda seksen bin tane otomobil, yani otomobil artı hafif ticaret satılsa bile iki yüz kırk bin yapar. E, bu durumda bile zaten e, aşağı yukarı bir milyon yüz bine yakın bir rakam çıkar karşımıza.
Yani doğru.
E, yani bu kadar basit.
<laughs>
Ha bunu da nereden e, seksen bin diyorum? Çünkü Eylül ayında seksen yedi bin yedi yüz kırk adet otomobil artı hafif ticari araç satıldı. Bu bir önceki yılın e, Eylül ayına göre yüzde dokuz nokta dörtlük düşüş anlamına geliyor. Aslında Eylül'de bir düşüş yaşanıyor. E, geçen yılda kıyaslandığında. E, Otomobildeki düşüş daha yüksek bu arada. İlginç bir şekilde hafif ticaride yükselme var. Otomobilde Eylül ayında yüzde on bir nokta seksen ikilik bir pazar kaybı var. Bir önceki yılın Eylül'üne göre altmış dokuz bin altı yüz otuz dört adet otomobil satılmış. E buna karşılık on sekiz bin yüz altı adet hafif ticari satılmış ki bu da yüzde bir nokta altılık artış anlamına geliyor. Uzun zamandır pek de rastlamadığımız bir durum bu. Ee, ama yine de <laughs> on yıllık ortalamalara baktığın zaman toplam satışlarda yüzde otuz altı nokta sekiz, e, otomobil satışlarında yüzde kırk bir nokta dört, hatta hafif ticari satışlarında yüzde yirmi bir nokta yedi yukarıda bu yılın satışları. on yıllık ortalamanın üzerinde.
O, on yıllık ortalamanın üzerinde.
E, evet, yani artık şunu kabul etmek, hani kabul etmekten kastım şu, Türkiye pazarı bir milyon adetlik bandın üzerine yerleşmeye başlayacak gibi görünüyor. Ekonomi bu halde gitse bile. Böyle görünüyor şu anda.
Güzel, güzel, gayet güzel. <laughs> Evet, gayet sevindirici bir haber. bir milyon diyorduk hep.
E, ya, yani şu, tabii.
bir milyon barajını aşmış olduk en azından yani.
E, aslında hatırlarsın belki daha önce Oyder yetkilileri de hep şunu söylerdi. Türkiye'de hali hazırda kurulu olan e, yetkili satıcı servis ağı bir buçuk milyon otomobile yetecek kapasitede. Daha gidilecek yol var. Ve e, yani bu bizim Ö T V gibi dertlerimiz olmasa aslında iki milyonluk bir pazardan bahsediyoruz en az.
Evet.
Neyse, yapacak bir şey yok ona. E, geleneksel olarak şeylere devam edeyim ben. Gövde tipinden başlayayım. Çok eğleniyorum burada çünkü. <laughs> S U V satışları ilk dokuz ayda yüzde elli beş nokta dokuz oldu. Böyle yavaş yavaş yüzde altmışa doğru gidiyor. Aslında yüzde elli altı bile diyebiliriz buna. Ee,
Ya şöyle bir şey, şimdi su, sen diğerlerini de söyle, ondan sonra devam edelim aslında.
evet tamam peki. Ee, sedan yüzde yirmi beş nokta dokuz yirmi altıdan geri gelmeye başladı artık, aşağı doğru inmeye başladı.
Hı hı.
Hatchback yüzde on yedide e, direniyor. Onu söyleyebiliriz. Şimdi sen söyle.
Ee, şimdi S U V satışları yükseliyor gitgide. S U V'un oranı yükseliyor. Çünkü S U V'dan sedanların sayısı azalıyor gitgide vesaire vesaire ama talep de o tarafa doğru değişiyor. Bir yandan da bazı sedanların yerine birazdan bahsedeceğiz zaten. Volkswagen Tayron'dan bahsedeceğiz birazdan.
Evet.
Ee, ve Volkswagen tarafından yapılan açıklama da birazcık Passat'ın yerine, daha doğrusu aslında normal bir şekilde, normal gidişatta da böyle olmalı. Orta sınıf bir aracın yerine orta sınıf bir araç dolduracak. Passat'ın yerine Tayron satacaklar mesela. Ee, ve adetli satmayı da bekliyorlarmış herhalde. Ee, bu da demektir ki S U V'un oranı kaça çıkar sence en fazla?
Valla
Sedan kaça çıkmıştı? Hatırlıyor musun hiç onu mesela? Sedan en şaşalı zamanda kaçtı? Yüzde kaçtı mesela?
herhalde, herhalde yüz, rahat görmüştür.
yetmişleri gördü mü?
Rahat görmüştür.
Görmüş müdür yetmişleri?
Kesin görmüştür. Yani şöyle düşün, bir dönem Türkiye'de hatchback yoktu doğru düzgün. Ee, sedan ve station wagon vardı. Station wagon da hani belli bölgelerde satardı. Ya hatırla o günleri.
Ya tamam, sen şimdi gaz ve toz bulutuna döndün de <laughs> o kadar geriye gitmeyelim yani. <laughs> yirmi yirmi beş yıl.
Yani yüzde yok, şöyle söyleyeyim, yüzde altmışları hatırlıyorum ben.
Normal diyelim, modern açık pazar zamanında. Açık pazar zamanında.
yüzde altmışlar. Demek ki aslında S U V'un da altmış yetmiş arasında bir yerde.
Aklımda öyle kalmış.
Belki S U V ama daha coşkulu olabilir ya. Yani tabii neyi S U V olarak kabul ettiğimize bağlı ama biraz.
Şimdi ha, onu, onu söyleyecektim. Şimdi crossover'lar ve S U V'lar birbirine girmiş durumda. Yani örnek vermek gerekirse Egea Cross S U V kabul ediliyor.
Evet. Evet.
Yani yükseltilmiş bir hatchback'i S U V kabul etmem ben normalde ama e, orada bir ayrıştırmaya gidilmiyor.
Evet.
E, dolayısıyla biraz kafa karıştırıcı, karıştırıcı bir durum bu. Halbuki onu hatchback olarak da değerlendirebilirsin. Onun gibi başka modeller de var bu arada.
E tabii Peugeot, Peugeot dört yüz sekizi bildiğim kadarıyla mesela C hatchback olarak değerlendiriyor diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yani
Ee, şimdi bir şey oluyor ama mesela onu da S U V olarak gösterebilir mesela teorik olarak. Ya da herkes böyle yapabilir bunu teknik olarak yani.
e, tabii zaten yapılıyor, ben sana söyleyeyim yani yapılmıyor değil.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ya örnek veriyorum yani Skoda Kamiq ne kadar S U V olabilir ki aslında yükseltilmiş bir hatchback'ten başka bir şey değil temelde.
Ee, evet.
Yani böyle bakmak lazım.
Evet.
Ama hani madem o O D M D raporlarında bu şekilde görünüyor, e, yani yüzde seksenleri bile görür bu, bu mantıkla. Çünkü elektrikli otomobil çağıyla beraber artık hani biliyorsun yerden yüksek gövde, e, o da e, hatchback station arası işte ya da fastback'ler şu anda artık e, daha fazla karşımıza çıkmaya başladı ki ileride daha da çok fastback otomobille karşılaşacağız. E, bunların hepsi S U V olarak e, O D M D'ye bildirilecek belli ki. E, yani yüzde yetmiş yüzde seksenleri görür diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Bundan sonra demek ki ki Avrupa'da da durum üç aşağı beş yukarı böyle seyredecek artık. Ee, biz de tabii Avrupa'dan doğrudan etkileneceğimiz için en azından e, buyur.
Şimdi bu, bu ta-, e, taleple ilgili değil, arzla ilgili bir durum.
Arzla ilgili.
Aynı.
Tabii tabii. O, o tam ona geliyordum zaten yani. Arz böyle yönlendiğine göre e, talep de mecbur kalacak onu takip etmeye.
Evet. Ama Alfa Romeo C E O'su Imparato ile ben birkaç ay önce bir röportaj yapmıştım. Onu da YouTube kanalında yayınlayacağım. Hatta şu anda test yayınında e, Halit Bolkan adıyla bir YouTube kanalım var artık.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Test, test kanalı şu anda ama izleyebilirler. Orada
YouTube'da, YouTube'da test yayını mı oluyormuş ya?
yani bir, bir tane video koydum. Yani o Alfa Romeo Junior'la ilgili.
Ha, anladım. Ha, hayırlı olsun bu arada. Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ee, orada ben onu, buna benzer şeyler sormuştum. Ve Imparato çok ilginç bir şey söyledi. Ya dedi bizden dedi kupe istiyorlar, yapıyoruz ama gidip S U V alıyorlar.
<laughs>
<laughs> Yani bir de böyle bir durum var ortada. Yani e, ilginç, ilginç bir durum. E, bu
Tabii İmparatorun durumunda şimdi düşünsene şimdi mesela benim videolarımın altında yorum yapanların da hepsi Alfa Romeo da satın almak istiyor, sedan da satın almak istiyor ama kimse ne sedan satın alıyor ne Alfa Romeo satın alıyor.
<laughs> aynen öyle.
Evet. <laughs> O ikili, ikili bir şeyde bocalamada aslında. Evet. Ama bakalım.
Aynen yani e, ş- kesinlikle böyle.
Evet. Evet, evet. Doğru, doğru sonuçta.
E, şimdi bir de tabii yakıt tarafına gelelim. Çünkü burada biraz konuşmamız gereken bir hikaye var. İşte benzinli tamam yüzde altmış üç nokta dört. Hibrit, mild hibritler dahil buna. Mild, full ve plug-in hibritler dahil yüzde on altı nokta üç. Ki ben mild hibritlerin e, çok da hani hibrit olarak kabul edilmesini beklemiyorum. E, bana çok hibritmiş gibi gelmiyor.
Değişir belki, evet. Evet.
Ama tamam yüzde on altı nokta üç. Dizeller yüzde on nokta altı. Bu da tamamen arzla ilgili bir durum. E, L P G binde yedi, o çok stabil gidiyor. Şimdi gelelim elektrikli tarafına. E, hemen şunu söyleyeyim. Ocak-Eylül döneminde ilk dokuz ayda Türkiye'de E, burada şeyi ayıkladım bu arada. Nissan'ın e-Power'larını ayıkladım. Saf elektriklerden bahsediyorum.
Hı hı, hı hı.
elli altı bin beş yüz seksen adet elektrikli otomobil satılmış Türkiye'de. İlk dokuz ayda. Ve pazardan alınan pay yüzde sekiz nokta dört. Ee, Eylül'de ise dokuz bin beş yüz kırk sekiz adet satılmış. Eylül'de pazar payı yüzde on üç nokta yedi. Burada tabii Tesla ve Togg'un satışları burada yükseltiyor pazar payını.
Eylül'de tek başına. Hı hı.
Ama e, biliyorsun bu yıl için yüz binli rakamlar konuşuluyordu elektrikli otomobilde. Biz de bu sohbetlerde dedik ki ya oralara çıkmaz. Yani yetmiş seksen binlerde olursa iyi olur. Hani altmış beş yetmiş, yetmiş beş bandı e, daha olası gibi görünüyor diye. Galiba oralarda kalacak e, gibi görünüyor. En azından son üç aydaki satışlarda böyle sekiz dokuz binlerde gidebilirse eğer.
Hı hı, hı hı.
E, ve burada tabii önemli bir etken var. Şimdi yüz bin bekleyenlerin de hakkını yemeyelim. E, Çinli markaların elektrikli otomobil getirememesi hikayesi var.
Heh.
E, bu araçlar getirilseydi bu rakamlar daha yüksek olur muydu? Evet olurdu. E, a,
Tabii ki. Halit abi Çin'e geçtim. Şu anda Avrupa Birliği dışından elektrikli otomobil gelemiyor Türkiye'ye aslında.
e, yani tabii değil mi? Yani,
Yani anlaşmamız olduğu birkaç tane daha ülke var.
ya, tabii Japonya burada darbe yedi yine.
Onlardan da gelebiliyor.
Yani Çin'le beraber.
E, evet, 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 evet.
Aslında temelde baktığında. E,
Amerika'dan da gelemiyor mesela. Hani zaten onlar daha öncesine dayanan bir gümrük şeyi vardı.
tabii yüzde altmış bir vergi de var Amerika'dan gelecek otomobillere.
Ee, evet, evet.
E, fakat şunu da söylemek lazım. Acaba e, Çinli otomobil, Çinli elektrikli otomobiller de gelseydi rakam bunun gerçekten çok üzerine çıkar mıydı? Ben hala orada çok emin değilim açık söylemek gerekirse.
Bazısı tabii çok fiyat rekabetçi olacaktı. Belki insanların aklını çelmek konusunda, yani şöyle düşünsene mesela M G dört devam etseydi fiyat seviyesi yine bir milyon üç yüz bin liralar civarında bir M G dört boyutunda bir araç mesela.
Hı hı. Evet ama acaba gerçekten tamam ama tüketicilerin acaba ne kadarı gerçekten elektrikli otomobil almak istiyor?
Daha çekici, ilginç. Ha, evet, evet.
Ben buna takılıyorum birazcık. Yani e, bir anda hani iki yıl içerisinde e, tüketicilerin örnek veriyorum yüzde on beşi yüzde yirmisi elektrikli otomobil almaya karar verir mi Türkiye'de? Ben bu, bu konuda...
O kısmı göremedik gerçekten. <laughs> Gerçekten o kısmı göremeden yönetmelik çıktı aslında.
Evet, evet,
Ee, evet, bu sene de çıkmamış olsaydı görecektik gerçeği belki. E, gerçekten ne kadar insanın istediğini.
evet.
Ama şöyle bir şey var. Evet, e, içten yanmalı motora sahip araçlara göre geçen sefer mesela seninle konuştuk. Santa Fe'nin fiyatını konuşurken eskiden böyle bir şey yapamazdık.
Hı hı.
Çünkü çok çekici olmazdı ama şu anda çok çekici iki tane teklif var. Bir tanesi bir alt sınıftaki kardeş Tucson var. Onun üzerine de bir tane elektrikli otomobil ekleyebiliyorsun aynı fiyat seviyesinde.
Evet. E,
Neredeyse iki tane aynı boyutta araç ekleyebiliyorsun. Yani
evet, yani işte kafayı karıştıran şeyler var ama tüketiciler gerçekten e, ne kadarı daha doğrusu tüketicilerin elektrikli otomobil almaya hevesli, ne kadarı ikna edilebilir?
evet.
Bu konuda benim soru işaretlerim var şu an için e, ama seneye e, Yani genelgeler, yürürlükteki bir takım kurallar değişebilir. Mümkün. E, B Y D malum e, dört Kasım'da bir toplantı düzenleyecek Türkiye'de ve anlaşılan o ki o döneme kadar e, te-, yatırım teşvik belgesi de imzalanmış olacak ve Atto üç ve yanında bir tane daha büyük ihtimalle Han'dır o da sedan.
Evet, evet.
Malum bir tane e, elektrikli sedanları var. Herhalde o da gelecektir. E, dolayısıyla son, yılın son iki ayında bir anda elektrikli pazarında bir hareketlenme görebiliriz. Getirecekleri adetlere bağlı olarak tabii.
Yani tabii. Tabii. Dolphin de gelebilir bu arada.
E,
Bas, e, B sınıfında hatchback büyüklüğünde olan araç.
e, Haziran'daki toplantıda, Haziran'daki toplantıda iki elektrikli olacak.
Hepsi ilginç olur.
Biri Atto üç, bir tanesi yeni model getireceğiz demişlerdi.
Hı hı.
Planlar değişebilir, buna itirazım yok. Ee, ama iki bin yirmi beş elektrikli otomobil pazarı açısından B Y D'nin etkisiyle çok daha farklı bir noktaya gidebilir. Bunu da baştan söyleyelim.
Evet, bir de Chery konusu var hazır bu taraf açılmışken.
Evet.
Değil mi? Chery de e, sanırım Cumhurbaşkanlığı seviyesinde bir toplantı yaptı.
Doğru.
E, daha ne oldu belli değil. Aslına bakarsanız bir açıklama yapılmadı henüz ama e, o da sanki bir yola girmiş gibi gözüküyor. Gibi.
Ya aslında bak birçok birçok Çinli marka şu anda e, bu görüşmeleri yürütüyor.
Gibi.
Yani çok sayıda markadan bahsediyoruz. E, sonuç itibariyle Türkiye iyi bir köprü hem Avrupa pazarı için hem diğer pazarlar için. E, yatı, ve yatırım teşvikleri çok uygun. Yani akıl çelici gibi görünüyor şu anda. Yani yatırım yapmak için çok uygun e, olduğu düşünülüyor bu teşviklerin. Avrupa'da böyle teşvik, bu kadar yüksek teşvikler yok çünkü. E, ama tabii bilmiyoruz hani ne olur ne biter, nasıl bir anlaşmaya varılır bazı markalarla. Fakat en az beş altı tane markanın şu anda bu görüşmeleri yürüttüğünü biliyoruz.
beş altı tane marka var mı? M G var, Chery var, B Y D zaten var.
E, var var. Var var var.
Bir bu kadar daha var.
Şimdi e, tabii tabii tabii.
<laughs> Tamam, saymayalım, saymayalım ama dedikoduya girer iyice ama bir bu kadar daha var diyorsun yani.
Aynen öyle yani. Evet. Kesinlikle öyle.
<laughs> Evet.
Kesinlikle öyle. Yani birçok marka bu işin peşinde, e, başka da çareleri yok.
<laughs>
Eğer Avrupa pazarına girmek istiyorlarsa ya Avrupa'da yatırım yapacaklar ya Türkiye'de yapacaklar ya da Fas gibi ülkelerde yapacaklar. Avrupa'nın hani arka bahçesi gibi kabul ediliyor çünkü orası da malum. E, bilmiyorum yani bakalım yakın zamanda e, bir takım e, haberler duyabiliriz diye ben söyleyeyim. Haberleri doğrulatmadan söylemek istemiyorum çünkü.
Evet, evet, evet. Yani sonuç itibariyle önümüzdeki yıl itibariyle aslında değişik bir, e, elektrikli piyasası görmüş olacağız. Tabii bu bütün pazarın büyüklüğünü ne yönde etkileyecek?
Büyük ihtimalle.
Üzerine artı mı yazacak aslında otomobil satın almayı planlamayanlar gidip elektrikli otomobiller mi alacaklar? Yoksa, e, var olan pazar yön mü değiştirecek? Bunu zaman içerisinde göreceğiz hep beraber aslında.
Evet, bu arada Chery'yi de konuşmak lazım diye açmıştın ya konuyu.
Hı hı.
Hemen kısaca o bilgiyi de verelim. Chery malum şimdi yüzde kırk ek mali yükümlülük geldi.
Hı hı.
Yani ek vergi geldi aslına bakarsan.
Hı hı.
Ee, ve bu arada da e, Chery'nin modelleri makyajlandı. İsimlerine eklemeler oldu. İşte Pro Max oldu mesela Tiggo sekiz ve yedi. Ee, satışlarda biraz gerileme var Chery'de.
E, bu fiyatlarının Avrupalı rakiplerine yaklaşmasından dolayı mı yoksa, e, arz edemedikleri için mi, aracı yeteri kadar ellerinde olmadığı için mi bilmiyorum. Ama bu biraz dikkat çekiyor açıkçası.
Ee, yani sonuç itibariyle e, ne olursa olsun bir fiyat avantajıyla eski belki atak hallerini, e, büyük yükselişlerini arkasındaki ateşleyici güç belki fiyat avantajıydı. E, sonuçta o fiyat avantajını aslında donanımlarla kıyaslarsak belki, belki algıyla kıyaslarsak fiyat avantajını hala bir şekilde koruyor gibi olabilirler.
Evet.
Ama ne olursa olsun tabii bir marka algısı vesairesi e, belki etkili olmuştur.
Evet.
Belki de dediğim gibi gerçekten de e, arzda bir sorun vardır.
O olabilir, mümkün. Ha, bu arada mesela gelen o yüzde kırklık ek verginin tamamını yansıtmamışlardı yanlış hatırlamıyorsam.
E, evet.
Ee, yani herkes kendine bir fiyat, e, segmenti belirliyor. Doğal olarak bu yapılması gereken bir şey. Ve hani rekabetçi olabilecek şekilde bir yerlerde kalmaya çalışıyor. Ee, bilmiyorum, zaman gösterecek tabii. Türkiye piyasasında marka sayısı arttıkça, e, müşterilerin de aklı karışmaya başlıyor aslına bakarsan. E, dolayısıyla ben de merak ediyorum iki bin yirmi beşte eğer Türkiye pazarına birkaç tane daha Çinli marka girerse, e, girebilirse daha doğrusu, çünkü biliyorsun artık plug-in hibrit otomobiller için de elektriklere uygulanan yönetmeliğin bir benzeri uygulamaya girdi.
Hı hı, hı hı.
Yani orada da önleri kesildi. Sadece benzinli motorlu otomobil getirebilir hale geldiler. E, bu-, burası da bence yanlış aslına bakarsan. Yani daha yüksek teknoloji, daha çevreci otomobillerin önünü açmak gerekirken niye hala daha benzinli motorlu otomobillerin satışına izin veriliyor? Bunu pek anlamış değilim. Bunu da, e, Halit Bolkan hani soru işareti olarak koyayım ortaya.
Evet, evet.
<laughs>
Bu arada tabii ki Çin de e, bu konu hakkında bir şeyler yapmaya başladı. Dünya Ticaret Örgütü'nde Türkiye'yi şikayet etti.
Evet.
E, buradan nasıl bir sonuç çıkacak göreceğiz ama tabii Türkiye'deki sorun aslına bakarsan sadece gümrük vergileri değil. Gümrük vergileriyle bir şekilde baş ediliyor. Zaten bunun adı gümrük vergisi değil bu arada. Uygulanan şeyin adı gümrük vergisi de değil. E, önemli olan burada yirmi tane servis kuracak olmak ve onun içerisindeki insanların da belli eğitimleri almış olması gerekliliği. E, bu nedenle zaten asıl, asıl büyük engel daha doğrusu bu. E, yani bilmiyorum, oradan çok bir şey çıkmaz. Bir de Avrupa Birliği de onayladı sanırım, yanlış bilmiyorsam değil mi?
Hı hı.
Onaydan geçti artık.
Evet.
Avrupa Birliği de Çinli otomotiv ürünlerine gümrük vergisi ödemeye başladı.
Onaydan geçti.
Hatta e, markalara göre farklı farklı da e, gümrük vergileri belirlendi.
Doğru. Bu arada, e, yani üst bir tavan da koydular. Hani istedikleri zaman bütün markalar aynısını da uygulayabilirler. Yani onu yapabilirler. Ha bu arada Çin tabii bizi şikayet etti. Tamam. E, Avrupa da aynısını yaptı. Avrupa'yı da şikayet edebilir. O da tamam ama buradan bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Edebilir, evet.
E, bir ekonomik savaş mı? E, bir açıdan bakarsan evet. Sonuçta yani Çin Avrupa pazarını e, otomotiv anlamında hani pazar payı almaya çalışıyor, domine etmeye çalışacak ileride.
Evet, artık <laughs>
E, çünkü çok düşük maliyetli e, araçlarla pazara giriyor. Ha, bu düşük maliyeti nasıl elde ettiğini bilmiyorum. Bu, o, o tarafı zaten Avrupa Parlamentosu'nun başlattığı e, soruşturma da bununla ilgiliydi aslına bakarsan. E, Ne çıkar sonucunda? Daha bitmedi. Bitmediği halde e, Avrupa Birliği de işte marka marka farklılaşmak kaydıyla e, gümrük koydu. E, biz de koyduk. Sonuçta Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin, özellikle Almanya, ki Almanya hayır dedi, bu arada onu söyleyeyim.
Almanya hayır dedi, evet. Evet.
Çünkü Almanya'nın <laughs>
Çünkü gümrük, gümrük savaşından korkuyorlar yani ticaret savaşından korkuyorlar onlar.
evet evet çünkü Almanya'nın çok büyük yatırımları var. Otomotiv yatırımları var Çin'de.
Evet.
E, ama arka planda herkes kendi sanayisini korumak zorunda. Biz de dahiliz buna. Dolayısıyla zaman zaman bu tip e, dengesizliklerde e, herkes bir koruma kalkanı oluşturacaktır. Biz de oluşturduk. Avrupa da oluşturdu. E, Çin de zamanı geldiğinde oluşturur. Amerika zaten yüzde yüz dedi, direkt kesti attı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri biliyorsun e, Çin'de üretilmiş bir yazılım ya da işte donanımı da otomobillerde istemiyoruz'a kadar geldi. Yani hikaye buraya kadar gelmiş durumda.
Evet, evet, evet.
Neyse ben satışlara döneyim kısaca, hemen toparlayayım orayı istersen. Elektriklerden de devam edeyim bu arada çünkü e, elektrikli satışlarda böyle sabit giden bazı markalar var. Bir de böyle ara sıra zıplayıp inen markalar var. E, zıplayıp inenlerin başında da Tesla geliyor. Bazen bir anda böyle bir on bin otomobil falan çıkıyor ortaya. Bir sessizlik oluyor. Sonra tekrar bir iki üç bin çıkıyor ki öyle oldu. Eylül'de işte Tesla birinci, mesela Togg ikinci oldu. Ee, ama toplam ilk dokuz aylık satışlara bakarsak Togg hala birinci, on yedi bin kırk dokuz adetle. Ee, Tesla ikinci, yedi bin yirmi yedi adetle. Burada marka marka gittim. B M W e, beş bin altı yüz elli bir adet satmış ilk dokuz ayda. K G Mobility üç bin beş yüz elli yedi adet satmış.
Bayağı iyiler.
Ee, iyiler, gayet iyiler ve Mercedes de üç bin dört yüz yetmiş beş adet satmış ilk dokuz ayda.
Hı hı.
Şimdi ilginç olan nokta şu. Hani diyoruz ya uygun fiyatlı uygun fiyatlı elektrikler var filan. Ee, şimdi iki milyon liranın altını uygun fiyatlı kabul ederiz. Tamam. Tamam, Togg ve Tesla orada iki milyonun altında kalıyor. O da güzel ama abi B M W ile Mercedes de ilk beşte. Yani, <laughs> yani şimdi
<chuckles> Ya yani şimdi <chuckles> yokluktan diyeceğim. <chuckles>
hani çok da şey yapamıyorum. Burada garip bir dağılım var. Ee, normalde biliyorsun yüksek teknoloji hep aslında yukarıdan, premium'dan aşağı doğru gelirdi ama elektrik çağında bu pek böyle olmuyor aslına bakarsan. Ee, az önce senin örnek verdiğin M G dört gibi otomobiller de aslında bir buçuk milyon liranın altında otomobiller. Ee, Avrupalılar da var o fiyatlarda. Ee, ilginç olacak ya bu, bu elektrikli pazarı ilginç olacak.
İlginç, ilginç. Kesinlikle.
Ee, şey de söyleyeyim son olarak, normal otomobillerde hani tüm otomobiller içerisinde Eylül ayında en çok satan Clio oldu. Egea Sedan ikinci, Megane Sedan üçüncü, Model Y dördüncü.
Clio birinci oldu en sonunda demek.
Ya Eylül ayında yani. Bu Eylül ayı sadece.
Eylül ayı için. Olsun.
Ha, yani Model Y dördüncü bu arada e, Tesla.
Hı hı.
Qashqai beşinci, T on X altıncı. Ya, enteresan bir sıralama var gördüğün gibi Eylül ayında. E, ama tabii daha yıl sonuna üç ay var ve bu üç ayda bazı markaların çok ciddi satışa eriştiği aylar. Hani bu yılı şu marka birinci bitirir, şu marka ikinci bitirir demek için erken.
Ee, zaman gösterecek diyeyim ama yerli üreticiler arasındaki rekabet tabii ki her zaman olduğu gibi devam ediyor.
Evet. Evet, evet. Gerçekten de satışlar açısından enteresan. Her, her ay e, konuşacak, üzerine konuşacak ilginç bir şeyin olduğu e, bir yıl yaşıyoruz.
Bir şeyler var.
Buradan e, satışlarda durum böyle. Buradan da e, bir diğer konuya geçelim. Ülkemizde satışa sunulan yeni bir versiyon demek lazım herhalde buna. E, Hyundai Ioniq beşin makyajlı versiyonu satışa sunuldu. Dışarıdan baktığınızda bazı farklılıklar var. Tampon değişmiş, renk seçenekleri değişmiş, jantlar değişmiş, arka silecek eklenmiş. Arka silecek olmaması ne komikti <laughs> Ioniq beşin.
Evet.
Ee, arka silecek eklenmiş ve artık daha büyük bir batarya ile geliyor. Baz versiyon. Advance isimli baz versiyon Türkiye'de zaten yoğun olarak satılıyordu. Önce iki motorlu versiyonla başlamış, sonra tek motorlu versiyona geçildi. Advance isimli bir donanım, zengince bir donanım ve buna bağlı içeriklerle birlikte satılıyordu. Yine tek motorlu. Bu sefer elli sekiz kilowatt saatlik batarya yerine altmış üç kilowatt saatlik bir batarya.
Evet.
Ve e, Hyundai'nin iddiasına göre de altı yüz on üç kilometreye ulaşabilen, şehir içerisinde altı yüz on üç kilometre ulaşabilen bir menzil.
Tabii.
Çok iyi değil mi? <laughs>
Ee, yani şehir içinde altı yüz on üç kilometreye gelebilecekse gerçek hayatta bence çok başarılı. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam W L T P karma kullanımda dört yüz kırk kilometre olması lazım.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Ee, şimdi böyle bakınca e, hani fiyatı da biraz yükselmiş de bu arada. Onu da söylemek lazım.
doksan bin lira kadar yükselmiş herhalde. Öyle çok anormal değil ama evet.
İşte biraz <laughs> yani biraz.
Hı hı.
E, yüzde onda kal- kalmaya çalışıyorlar ister istemez.
Ha, evet, evet, evet.
Başka çareleri yok. Ee, yoksa yüzde onu geçerse, bir üst dilime geçerlerse e, o zaman tek motorlu özel bir donanımlı otomobil getirmenin de pek bir anlamı kalmayacak.
Aynen.
Ee, yani onu da kabul etmek lazım. E, Ioniq beş benim beklediğim e, aslında ilgiyi çok görmediği mi yoksa arz mı az geliyor onu bilemedim. Çünkü o fiyata e, alınabilecek, teknik açıdan söylüyorum bunu, en iyi elektrikli otomobillerden bir tanesi.
E, evet.
Yani sekiz yüz volt altyapı vesaire. E, zengin bir donanım gerçekten. Çok acayip geniş bir iç mekan, ferah bir iç mekan. E, akvaryum gibi her yerini görüyorsun. İşte silecek eksiğini de tamamlamışlar nihayet. Yani o da önemliydi. <laughs> Ya tampon tasarımı değişmiş filan.
Evet.
Ee, dediğim gibi kullanımı da keyifli, teknolojisi de yüksek bir elektrikli otomobil bu.
Bir de iç mekan genişliği falan inanılmaz güzel bir otomobil.
Ee, bakalım.
Yani çok ferah, çok güzel bir otomobil o açıdan da.
Gerçekten. Gerçekten öyle.
Evet, yani bir aile kullanımı için mesela çok ilginç, güzel bir şehir otomobili. <laughs> Elektrikli.
Ee, yani ben hep şey diyorum, C segmenti hatchback gibi görünüyor ama bir buçuk porsiyon.
Evet.
Bayağı bir buçuk porsiyon yani.
E, evet, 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 evet. Evet, evet. Daha önce de seninle konuşmuştuk galiba bunu.
Evet, evet.
Fotoğraflarda Volkswagen Golf kadar gözüküyor <laughs> büyüklüğü neredeyse.
Aynen.
Tiguan kadar çıktı. Ki buradan da hemen bir diğer konuya nasıl geçiş yapıyorum bak, çok iyi değil mi?
Süpersin, süpersin.
<laughs> Ee, tamam, Tiguan'ın yeni bir versiyonu tanıtıldı demeyeceğim buna.
Ben de gözlüğümü takayım.
Çünkü e, aslına bakarsanız yeni bir model tanıttı Volkswagen.
Evet, evet.
Ama aslında Tiguan'ın uzun versiyonu, eskiden Allspace e, olarak anılan, Tiguan Allspace olarak anılan modelin yeni e, hali diyelim, yeni nesli diyelim. Volkswagen Tayron. Yine T ile başlıyor, yine N ile bitiyor.
Evet yani şu, ne kadar zor bir şey aslında hep bunu yapmak ya.
<laughs>
Yani Evet ya, çok acayip.
Değil mi?
Eskiden oyun oynardık.
T, evet.
Hani bir kelime söylerdik, son harfiyle sen bir kelime söylerdin.
<laughs>
Ya onun daha zoru bu. <laughs>
Evet. T-Cross, Taigo, e, T-Roc, Tiguan, Tayron, Touareg, e, bu kadar.
Tiguan. Ya. Evet. Touareg.
Evet, aldım Avrupa ürün gamı. <laughs> Avrupa su ürün gamı.
Aynen öyle. beş kişiliği de var bu arada. Yani beş ya da yedi kişilik alınabilecek.
Hı.
Yaklaşık dört nokta sekiz metre, dört bin yedi yüz yetmiş küsur galiba yanlış hatırlamıyorsam boyu. Ve iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde de Türkiye'de satışa sunulacak. Az önce senin söylediğin gibi e, Volkswagen Türkiye yöneticileri e, Passat'ın yerini alacak demiş. Şimdi e, Passat'ın yerini alır mı? Ya bir sedan müşterisi e, bir e, S U V alacaksa bunu alır mı? Hani bu kadar büyüğüne gerek var mı? Çok da bilemedim açık söylemek gerekirse.
Yani beyaz yakalıların şirket aracı konumu, Passat'ın öyle bir konumu var sonuç itibariyle. İki tane konum var.
Doğru.
Bir tanesi o aşiret paket vesaire denilen versiyonlar. Bir de beyaz yakalıların şirket aracıydı Passat. Beyaz yakalıların şirket aracı bence yine Superb ya da Tiguan olurmuş gibi geliyor. Dediğin gibi yani bu birazcık fazla iriymiş gibi geldi bana sanki. Yani o tarafa dönmek için.
Ya şimdi uzunluk alarak bakarsan aslında Passat uzunluğunda. Yani orada bir şaşıracak bir şey yok ama hani e, büyük olacak. Yani yüksek olduğu için büyük görünecek, büyük hissettirecek.
Evet.
E, İhtiyaç var mı bu kadar büyük bir araca beyaz yakalılar için bile olsa? Bilemedim yani, vardır bir planları mutlaka, buna göre bir fiyatlandırma da yapacaklardır herhalde.
Evet tabii orası, orası apayrı bir konu zaten.
Şimdi e, fiyatlandırma da önemli bir nokta. E, bir buçuk litre E T S I ilk başlangıç motoru yüz elli beygirlik. E, onun dışında Türkiye'de ne getirse satmaz. Onu da biliyoruz. Yani çünkü fiyat beş milyonlar seviyesine gelecekse o bir Passat olmaktan çıkacaktır doğal olarak. Benzer bir durum çünkü Kodiaq'ta, Skoda Kodiaq'ta var. Aslında yani bu da
Skoda Kodiaq'ın bakmıştık iki hafta önce dört milyon yedi yüz bin lira civarında bir satış fiyatı var. Şu anda beş milyon görmüştür herhalde.
aynen. Yani bugün görmese yarın görür. Yani artık o seviyelere gelmiş durumda.
Hı hı.
Ee, Volkswagen'in de benzer gövdedeki aracını Skoda Kodiaq, Skoda ile aynı fiyata satmayacağını tahmin edebiliriz. Daha yukarıya konumlayacaklardır. Dolayısıyla beş milyon olur öyle bir durumda. Hani iki litre T D I işte dört tekerlekten çekiş ya da e, iki yüz altmış beş beygirlik T S I iki litre motorla falan gelmeye kalksa e, hani dört buçuk beş milyon liraları gözden çıkarmak gerekir. Öyle bir durumda o, o versiyonu satamazsın. İş burada gene bir buçuk T S I'ya düşecek, E T S I'ya. Ama bu arada iki tane de e, plug-in hibrit versiyonu olacak aracın ilerleyen dönemde.
Hı hı. Hı hı.
E, ikisi de yüz kilometrenin üzerinde elektrikli menzil sunacakmış. E, bu, bu, bu önemli bir rakam. Çünkü e, artık gittikçe Avrupalılar plug-in hibritin üzerine biraz daha düşmeye başladılar. E, elektrikli e, hani otomobile alternatif olarak mı yapmaya çalışıyorlar bunu, yoksa hani e, Çinlileri durdurmak için elektrikli otomobil üzerindeki bir takım e, teşvikleri kaldırıp buraya mı yönlendirmeye çalışacaklar bilmiyorum. Ama iki yüz dört beygir ve iki yüz yetmiş iki beygir gücünde iki versiyon olacak bu plug-in hibritlerin.
E, göreceğiz bakalım çıktığında.
Evet.
Yani, yani gö-
Plug-in hibritlerin bir de vergi avantajından faydalanacak bir versiyonu olmayacak galiba. E, tam yüzde otuzluk vergi dilimine girmeyecek herhalde ama yine yüzde altmışlık dilime girecek bir şey olacak herhalde, versiyon olacak galiba.
yani, yani Türkiye'de e, satarlar mı satmazlar mı bilmiyorum. Bununla ilgili bir açıklama henüz yapılmadı. E, önce bir ilk çeyrekte bir beş E T S I gelsin. Sonrasına bakarız.
Evet. <laughs> Göreceğiz bakalım orada ne olacağını.
Evet.
Ee, durumlar böyle şimdilik. Birkaç tane daha yenilik var. Aslına bakarsanız bir sürü yenilik var. Önümüzdeki hafta Paris Otomobil Fuarı var.
Hı hı.
Ee, fuardan sonra Halit abi gideceksin sen sanırım değil mi fuara?
Evet, fuarda olacağım.
Tamam. Ee, Halit abi fuara gitsin gelsin. Oradan bize bilgileri toplamış olsun. Ondan sonra onları daha geniş geniş konuşuruz. Ee, durumlar şimdilik o zaman böyle herhalde değil mi? Var mı eklemek istediğin şey Halit abi?
E, yok, bu kadar.
Tamam. O zaman e, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.